iki bin on altı yılında kurulan ve kurulduğu günden bu yana başarı basamaklarını bir bir çıkan Kemer'in gözde futbol takımı Oflaz Kemer Kartalları, Antalya ili iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç futbol sezonu U on yedi kategorisi Playoff B grubunda gösterdiği üstün mücadeleyle Playoff grubu maçları sonucunda namağlup unvanı ile grubunu birinci tamamladı. Antalya ilini Türkiye Şampiyonası'na temsil etme hakkı kazandı. Kemer tarihinde amatör futbol altyapı kategorilerinde bugüne kadar görülmeyen ve olmayan büyük bir başarı imza atan Oflaz Kemer Kartalları Gençlik ve Spor Kulübü, sporcu, teknik heyeti ve yönetimi Kemer tarihine isimlerini yazdırdı. Oflaz Kemer Kartalları Gençlik ve Spor Kulübü Başkanı Ozan Güven, Teknik Direktör Engin Yılmaz ve genç futbolcular adına takım kaptanı Ali Galip Kavacık'ı Oflaz futbol sahasında ziyaret ediyor ve gelen bu başarı başta olmak üzere bugüne kadar yaptıkları çalışmalar ve sonrasında gelen başarının sırrını soruyoruz. Başkan Ozan Güven disiplinli, planlı ve programlı çalışma ile doğru antrenör kadrosu ve doğru ekip çalışması, ailelerin yakın ilgi ve gençlere gösterdikleri ilgiyle yakaladıkları bu başarıların devamı için daha çok çalışmaya devam edeceklerini söylüyor.
iki bin on beş yılında çıkmış olduğumuz e, yolculuk. E, bugün geldiğimiz nokta iki bin yirmi üç, e, U on yedi yaş kategorisinde, yani yaklaşık yedi sekiz yıldan beri beraber olduğumuz çocuklarımızla beraber yakalamış olduğumuz çok büyük bir başarı. Türkiye Şampiyonası. Antalya'yı temsil edeceğiz. E, bu bağlamda e, kemik bir kadroyla çalışmanın, e, tesisleşmenin, altyapı kelimelerinin ne anlama geldiğini çok çok daha iyi anlıyoruz bu başarı geldikten sonra. Ee, çocuklarıma çok teşekkür ediyorum. yedi yirmi dört mesai harcayan hocalarıma çok çok teşekkür ediyorum. Ee, bize destek veren velilere çok çok teşekkür ediyorum. Ee, başarılarımızın devamı için alt yaş grupları, üst yaş grupları, altyapı takımlarımızla, e, bu başarıları yakalamak için elimizden gelenin en iyisini yapmaya devam edeceğiz. Ee, Kemer'de, e, yapmanın avantajları ve dezavantajları var kesinlikle. E, dezavantajlarından bir tanesi e, kısıtlı bir sporcu sayısına, havuzunuzun kısıtlı olmasıyla alakalı. E, bu sebepten dolayı da en zorluk yaşadığımız noktalardan bir tanesi bu. E, yani belirli oyuncularla sadece hareket edebiliyorsunuz. E, Kemer'deki en büyük zorluklardan birisi bu. Avantajlarımızdan bir tanesi kendimize ait bir tesisimizin olması ve eğitimci, yani antrenör kadromuzun, bu tabii ki bana göre, e, gerçekten de bugün Antalya, e, içerisinde çok ciddi, kaliteli bir antrenör kadrosuna sahip olduğumuzu düşünüyorum.
yirmi maç sonucunda bu şampiyonluk geldi. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonu e, yaklaşık yirmi kişilik bir oyuncu kadrosu, yirmi beş kişilik bir oyuncu kadrosu. Bunların içerisinde iki tane e, iki bin sekizli oyuncu var, beş altı tane iki bin yedili oyuncu var ama kategorinin ana yaş grubu iki bin altı. iki bin altı yaş grubunda da geçen sene e, bir alt e, yaş kategorisinde biz grubu birinci bitirmemize rağmen üçlü averaja takılarak bir gol fark ile biz Türkiye Şampiyonası'na gidemedik. Bir anlamda biz yönetici olarak, antrenörler, e, özellikle de çocuklarımız, sporcularımız bunun ne anlama geldiğini, bir golün bile ne kadar önemli olduğunu anladılar. E, on beş maç, e, grup maçları, e, bir hafta içerisinde beş maç yapıldı. Çok zorlu bir süreç. Çocukların beslenmelerinden antrenmanlarına kadar takip ettik. Onlarla sürekli olarak görüştük, konuştuk. Ailelerle aynı keza. E, o güne gelecek olursak, yani hayatımda yaşadığım en büyük mutluluklardan bir tanesi. Gerçekten de e, tüm samimiyetimle, tüm kalbimle söylüyorum. E, inanılmaz bir başarı. Çocuklarım adına çok mutluyum. Sporcularım adına çok mutluyum. E, antrenörlerim adına çok mutluyum. Kemer adına çok mutluyum. E, Oflaz olarak, Oflaz ailesi olarak çok mutluyum. E, doğru şeyler yaptığımızı bir anlamda manevi olarak gördük, hissettik. E, bu bağlamda da bize destek olan herkese ben çok teşekkür ediyorum.
Teknik direktör Engin Yılmaz ise hayli gururlu. Gelen başarının yoğun çalışma ile büyük bir inançtan oluştuğuna dikkat çeken teknik patron Yılmaz, Kemer gibi küçük bir kentte bunu başarmanın önemine dikkat çekiyor ve mikrofonlarımıza duygularını şöyle özetliyor.
Bu şampiyonluğun hikayesi tabii ki yedi sekiz yıl önce Ozan Bey ile iletişimimiz başlıyor. Küçük bir halı sahadan yirmi çocukla başlıyoruz. Sonra bu aile kaliteli eğitimle, doğru insanla, doğru imkanlarla büyüyor ve bu tesisimize kavuşuyoruz. Çocuklar gelişmeye devam ediyor. Biz ekibimizi büyütüyoruz. Kemer'de ihtiyaç olan bu kaliteye ulaşmış oluyoruz. Daha sonra kulübümüzü, futbol okulumuzu kulüpleştirmek, kulüpleştirmek istiyoruz. O kıvama kadar gelmiş bulunmaktaydık. Tabii bu süreç içerisinde sayımız arttı, kulüp kuracak, müsabakalara çıkacak forma ulaşmıştık. E, Nihayetinde bugün şampiyon olan grubumuz U on ikide yaklaşık dört yıl önce, beş yıl önce kendi grubunda yine bir şampiyonluğu vardı. Ve bu organizasyonun da aslında jenerasyon olarak en iyi grubu diyebiliriz. Bu kaliteli ekibi yakaladıktan sonra daha büyük hedefler koymaya başladık. Bu şampiyonlukla beraber o bahsettiğim iki bin on ikideki, iki bin on iki grubundaki bundan beş yıl önceki şampiyonlukta çok güzel bir enerji getirdi organizasyona. Etraftaki diğer okuldaki çocuklar da kulübümüze dahil olmaya başladı ve gücümüze güç katmaya başladık.
Biliyorduk ki Antalya'da Antalya şampiyonu olmak çok zor, çok çalışmamız gerekiyor. Doğru tesiste, doğru imkanlarla, doğru stratejiyle, doğru antrenmanla gelişmemiz gerekiyordu. İyi bir ekiple kurduk. Geçen yıl U on altıda yine playoff Antalya şampiyon oldu. Fakat üçlü averajda bir golle Antalya şampiyon olamadık. Bir yıl erteledik hedefimizi. Bir golün eksikliği bir şampiyonluğa bedel olduğunu anlayan bu gençler çok çalışarak, biz de o eksiğimizi çok çalışarak giderdik. Bu, bu yıl nihayet kursağımızda kalan o şampiyonluğu çok büyük bir sevinçle hak edilmiş bir oyunla kazanmış olduk. Bu bahsettiğim U on ikide dört yıl önce, beş yıl önce şampiyon olduğumuz gruptan beş altı arkadaşımızı, bu jenerasyonun kaliteli ekibin içerisindeki çok değerli altı oyuncumuzu çeşitli sebeplerle, malum Kemer bir e, turizm şehri, e, şehri terk etmek, buradan göç etmek zorunda kaldılar. Özel sebepleri gidenler var. Buradaki eksilen altı oyuncuya rağmen, çok değerli altı oyuncuya rağmen bu jenerasyonun içerisine kattığımız iki bin yedi iki bin sekiz e, organizasyonuyla e, destek oldular. E, aslında e, Kemer küçük bir yer. E, yetiştirdiğimiz oyuncuyu kaybediyoruz ama ekleme yapamıyoruz. Yani dışarıdan bir oyuncu dahil ettiğimiz yok. E, buna rağmen baş koyduk, bu şampiyonluğa baş koyduk ve iki bin yedi jenerasyonun, alttan gelen jenerasyonun desteğiyle ve abilerinin de onlara katkısıyla şampiyonluğu elde ettik. Kemer küçük, elimizde Kemer'de, ben de öğretmenim aynı zamanda. Bakıyorum iki bin altı var mı, izliyorum, okul bahçelerine gidiyorum, okullara gidiyorum. Ama var olan bizim yetiştirdiğimiz, bizim geliştirdiğimiz, bizde olan çocuklar. Buna rağmen bu işi bilen gözler ne kadar değerli bir iş yaptığımızı, bu küçük bir ilçenin Antalya'da söz sahibi olmasını bizden uzakta onlar çok daha nötr ve başarılı değerlendiriyorlar. Onların fikirleri, onların düşünceleri bizleri daha onur ediyor. Çünkü biz kendi içimizde oyuncu çok kaybediyoruz ama oyuncu içeriye alamıyoruz. Merkeze çok uzak bir yerdeyiz. Oradan oyuncu alamıyoruz ama bu alttan gelecek çocuklara çok güzel bir mesaj, şehirde yaşayan çocuklara çok güzel bir mesaj olacak, bir özgüven kattı. Biz de yapabiliriz, biz de başarabiliriz. O yüzden çok mutluyuz.
Gelen başarıdan sonra kaptan Ali Galip Kavacık ise sevinçten adeta havalara uçuyor. Kemer'i en iyi şekilde temsil ettikleri U on yedi futbol sezonunda grubunu birinci tamamlayarak Antalya ilini Türkiye şampiyonasına temsil etme hakkı kazanan Oflaz Kemer Kartalları'nın hedefinin daha da büyük olduğunu söylüyor.
Burada Oflaz Kemer Kartalları'nda beş altı senedir görev yapıyorum, oynuyorum.
Burada zor burada zor şartlar altında kısıtlı imkanlarla bu sene güzel başarı elde ettik. Geçen sene bir golle kaçırdığımız playoff'u bu sene elde ettik. Ve şimdi tarihi sonuçları bekliyoruz. O günü anlatayım biraz size. O gün çok heyecanlıydık C K Spor maçı öncesinde. Takım, herkes birbirine kilitlenmiş, herkes çok inançlıydı. Çok zor olacağını biliyorduk ama asla vazgeçmeyeceğimizi de biliyorduk. Takım herkes birbirine çok güveniyordu. Hocalarımız, başkanımız, Ercan abimiz burada. Herkes bize çok güveniyordu. Velilerimiz çok kalabalıktı zaten tribün. O maç çok zordu. Takımın karşı rakip bir kırmızı kart pozisyonu vardı. Oradan sonra biraz daha rahatladık. Ama cidden gerçekten çok zorlandık. Ama gerçekten de bu sene hak ettik. Bu senenin başından beri inancı, inanıyorduk zaten kazanacağımıza. Biliyorduk yani, herkes birbirine inanıyordu. Şimdi de playoff'tan çıktık. Kemer'i Türkiye Şampiyonası'na götürüyoruz. Orada temsil edeceğiz. Çok gururluyuz, çok umutluyuz ve çok inançlıyız.